Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size güzel bir haberim var. Uzun zamandır beklediğiniz ve benim de beklediğim Steam yılbaşı indirimleri sonunda başladı. Başlayalı yaklaşık olarak 1 saat 20 dakika oldu. Hatta tam olarak. Bugün ayın 18 arkadaşlar. 18 Aralık 2014, indirimler burada yazdığı üzere 2 Ocak 2015'te bitecek. Bunu dikkate alın. Bu demek oluyor ki bizim çok uzun bir süremiz var bu indirimden yararlanmak için. Ben size sordum ki bir rehber tarzı bir şey olsun mu? Hani indirim nedir, nasıl kullanılır falan Steam indirimleri. Siz de evet dediniz. Daha çok bilmeyen arkadaşlar için bir rehber yapmak istiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Steam'i İngilizce kullanıyorum. Kusura bakmayın, öyle alışmışım. Burada Featured Deals var. Yani büyük ihtimalle öne çıkan indirimler falan yazıyordur. Fark etmez, zaten anlarsınız. Burası arkadaşlar 2 günde bir yenilenecek kısım. Buradaki oyunlar 2 gün sonra indirimden kalkacak ve yerine yenileri gelecek. Ama şöyle bir durum var ki buraya dikkatli bakın. Çünkü bu oyunlar büyük ihtimalle daha fazla indirime girmeyecek. Kesin konuşmuyorum, büyük ihtimalle diyorum çünkü Steam'in ne yaptığı belli olmuyor. Ama size hani %90 olasılık veriyorum. Euro Truck Simulator 2 şu an 5.85 ya, büyük ihtimalle daha fazla inmez. Bunu %90 yapacaklarını sanmıyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Hani Euro Truck Simulator 2'yi sevdiğiniz için söylüyorum bunu. 5.85 iken alın arkadaşlar. Eğer hala almadıysanız ki multiplayer'ı oynayabilirsiniz. Rocksmith hiç kimsenin ilgisini çekmeyen bir oyun Türkiye'de. O yüzden geçiyoruz bunu. Burada benim dikkatimi çeken State of Decay oldu. Bu zaten 2-3 kere daha indirime girmişti daha önce. 7.75, bu tarz oyunlardan hoşlanıyorsanız alabilirsiniz. Bir zombi oyunu. Dediğim gibi Euro Truck Simulator 2'yi kaçırmayın ve State of Decay'i belki alabilirsiniz. İşte sizin beğeninize göre. Dark Souls 2 21 TL'ye düşmüş. 21.83. Güzel bir indirim. Yani sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum. Zaten inanılmaz zor bir oyun. Böyle hafiften oyunlarla ilgili konuşacağım. Hani bir tavsiye şeyi de olsun size. Şimdi hemen aşağıda da 12 saatte bir yenilenen oyunlar var arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Burası 2 günde bir yenileniyor. Burası 12 saatte bir yenileniyor. Peki burada neler varmış? Burada Flight Simulator X'in Steam Edition'ı var. Steam'e bugün geldi ve 7.80, inanılmaz ucuz. %80 indirim varmış zaten. Bunu alabilirsiniz eğer hoşlanıyorsanız. Kanalımda videoları da var. Bir bakın, eğer hoşunuza gidiyorsa alın arkadaşlar. Styx güzel bir oyun ama %50 indirim sanki biraz az olmuş. Buradaki oyunları şuraya belki atabilirler. Yani bu %50 indirimde 2-3 gün sonra bu %75 olur belki, buraya geçer. Dediğim gibi Steam'in ne yapacağı belli olmadığı için kestiremiyoruz. Bu biraz da riske atmak oluyor aslında. Ama size kesinlikle garanti veriyorum. Hani %90 diyeyim de Euro Truck Simulator 2'yi 5.85'e alın. Hani düşse düşse 4 liraya düşer abi. 1-2 TL'den bir şey olmaz. Riske atmayın arkadaşlar. Eğer 2 gün sonra bu büyük ihtimalle tahminimce 10-15 TL olacaktır. Direkt 39'a çekmezler. Yani 10 TL, 5 TL kar etmiş olursunuz. En kötü de indirime girer bir %5 daha. İşte 4 lira olur. 1-2 TL zararda olursunuz. O sıkıntı değil. Riske atmayın. Euro Truck Simulator'ı alın. Dediğim gibi %90 indirimle, pardon %90 olasılıkla daha fazla indirime girmeyecek. Dikkat edin bu konuya. Space Engineers biraz daha indirime girebilirdi sanki. Her neyse. Son olarak özet geçiyoruz. Burası 2 günde bir yenilenecek olanlar. Burası 12 saatte bir yenilenecek olan oyunlar. Yeni böyle güzel güncellemeler gelirse hani size söylemek istediğim video çekerim zaten. Hani sorun yapmayın ya da sorularınız olursa falan. Şimdi hemen altında şöyle bir kısım var. Burada bir geri sayım var. Hemen tıklıyoruz. 3 tane oyun var. Burada diyor ki işte şu oyun %66, %66, hepsi 66'ymış. Burayı oyluyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben Spider-Man'e oy vereceğim. Buraya oyladığınızda büyük ihtimal şu an Steam'in serverları çöküyor. Biraz <laughs> önce Steam hata verip duruyordu zaten, serverlara yükleniyorlar falan diye. Bunu oyladığınızda eğer en fazla oyu bu almışsa %66 indirime girecek arkadaşlar. Bu da hani şansınızı biraz daha size bırakmışlar. Şansınızı deneyin derim. Mesela şu an oy veremiyorum nedense ama tamam, sıkıntı değil. Steam düzelir birazdan. Her oy verdiğinizde de bir tane holiday kart alacaksınız, trading card. Bu kartları satabiliyor musunuz bilmiyorum, henüz bende yok. Eğer satıyorsanız satarsınız, olmadı biriktirirsiniz. Burada dediği gibi rozet yaparsınız, Steam level'ınız artar, hem size Steam arka planları veriyorlar. Aynı şekilde bir booster pack olayı getirmişler. Bunlar benim hiç ilgimi çekmiyor. Eğer siz merak ediyorsanız bir sonraki videoda bunun üstünde de durabiliriz biraz. Hemen alttaki kısım arkadaşlar Steam'de zaten daha önce olan bir kısım. En çok satanlar, yeni çıkan popüler oyunlar, gelecek olanlar 20 TL altı, 10 TL altı. Mesela sizin 20 TL bütçeniz var. Geliyorsunuz buradan 20 TL altı buradaki oyunlara bakabiliyorsunuz. Ancak hemen atlamayın <laughs> arkadaşlar. Hemen atlamayın. Size 2-3 tane püf nokta vereceğim. Öncelikle Valve'ın kendi oyunları. Mesela Counter Strike. Burada 15.50'ye bu büyük ihtimalle iner arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle bayağı bir iner. O yüzden mesela Counter Strike Global Offensive ya da Left 4 Dead tarzı oyunlara, Valve'ın kendi oyunlarına atlamayın hemen. Biraz daha bekleyin. Bunlar büyük ihtimalle inecek. Hatta kesinlikle inecek. Burada da istek listenizdeki oyunları görebilirsiniz. Hani takip etmek istediğiniz oyunlar varsa istek listenize ekleyin. Buradan hemen bakabilirsiniz hangisi indirime girmiş, hangisi girmemiş falan filan diye. Steam'in söylediğine göre 6068 tane oyun indirimdeymiş. Gayet güzel, gayet hoş. Alta baktığımızda da buradaki bütün indirimdeki oyunları görebiliyoruz. Bu zaten şöyle yapalım, sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. 6000 oyunu görene kadar gidiyor.
Assassin's Creed 2 12 TL'ye düşmüş. İyi yani biraz daha düşer büyük ihtimalle. Kesin konuşmamak lazım. Bu biraz da böyle borsa olaylarına benziyor. Hani ne düşer ne artar kestiremiyorsun. Dediğim gibi Steam'in ne yapacağı belli olmuyor. En baştan isterseniz arkadaşlar özet geçeyim size. Buradaki oyunlar en fazla indirime giren oyunlar. Daha fazla girmez. Dediğim gibi çok fazla riske atmadan eğer istiyorsanız burada istediğiniz bir oyunu görürseniz alın. Hemen altındakiler 12 saatte bir indirime girecek olanlar. Buradakileri de alabilirsiniz. Zaten güzel indirimler oluyor. Sonuçta istediğiniz bir oyunsa 2-3 TL fark etmez sizin için. Buraya tıklayarak istediğiniz bir oyunu görürseniz ya da görmezseniz bile oy verin ki hani kart geliyor sonuçta size. Mesela hala oy veremiyorum ama nedenini kestirebilmiş değilim. Burada topluluk en fazla hangi oyunu seçerse o oyun indirime giriyor. Her verdiğiniz oy için bir tane kart geliyor. İşte kart olayını lütfen çok <laughs> fazla şey yapmayalım. Burada da dediğim gibi 10 TL altı, 20 TL altı falan filan. Bu video serileri devam edecek arkadaşlar. Şimdi öyle bir genel şey, hani bilmeyenler için daha çok nasıl yapılır, nasıl edilir, bu nedir, şu nedir falan filan diye devam edecek, merak etmeyin. Bu indirimler sonuçta bayağı uzun sürecek, 2 Ocak'a kadar. Ben de bu süre zarfında size yeni indirim rehberi videoları göstereceğim. O yüzden sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle bu videoyu ve bundan sonra gelecek videoları paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.